Öyle anlar vardır ki insanın içini bir ürperti kaplar. Şöyle bir durup düşündün mü hiç? Sefaletin, yokluğun en karanlık köşelerinde hayatta kalma mücadelesi insanı nereye sürükleyebilir? Gözünün önüne getir, kırılan bir cam sesi, küçük bir elden akan kan ve kapıda belirmesi beklenen sözde bir hayırsever. Bu sadece birazdan geleceğimiz dünyanın dehşet verici bir perdesi. Bugün elimizde Victor Hugo'nun ölümsüz eseri Sefiller'den gerçekten insanın kanını donduran bazı anları yansıtan kesitler var. Yani o koca romanın sadece birkaç sayfasına dokunacağız belki ama eminim derin izler bırakacak. Amacımız ne? Bu sahnelerdeki o yoğun duyguyu, o çaresizliği, isyanı birlikte hissetmek, derinlemesine bir bakış atmak istiyoruz.
Kesinlikle. İnsan ruhunun en çalkantılı, en tekinsiz hallerine tanık olacağız bugün. Bir yanda hani sefaletin insanı ittiği akıl almaz bir aldatmaca planı var. Korkunç bir plan. Diğer yandaysa bambaşka bir ateş hattı. Devrimin tam ortası, barikatlar, orada da gerilim, fedakarlık, ihanet. Karakterlerin motivasyonlarına, o anki psikolojilerine odaklanacağız. Ne hissediyorlar, neden öyle davranıyorlar?
O zaman hadi ilk sahneye gidelim. Şöyle bir canlandır gözünde. Yoksul, döküntü bir oda, bir baba küçük kızına bir emir veriyor. Ne emri mi? Kır şu camı.
Evet, kız titriyor korkudan ama emir büyük yerden.
Neden peki? Çünkü zengin bir hayırsever bekleniyor kapıda. Ona acınacak, böyle yürek parçalayan bir tablo sunmak zorundalar. Belki 3-5 kuruş koparırlar umuduyla.
Yani tamamen bir oyun, bir tiyatro.
Aynen öyle. Kız küçücük eliyle cama vuruyor, cam tuzla buz, eli kanıyor, anne orada, dehşet içinde ama sesi çıkmıyor, çıkamıyor belki de. Baba ise gayet soğukkanlı, tamam güzel, şimdi yatağa yat, hasta rolü yap.
İşte o soğukkanlılık. İnsanı en çok çarpan o belki de.
Tam bu hani tüyler ürpertici tiyatro devam ederken kapıdan genç bir adam giriyor, Marius. Ve bu korkunç sahnenin tam ortasına düşüyor.
Bu sahne sefaletin insanı nasıl bir manipülasyona, nasıl bir, nasıl desem, ahlaki çöküşe itebildiğinin çok acı bir örneği. Babanın o planlı hali, kızın titreyerek de olsa emri yerine getirmesi, annenin bastırılmış çığlığı, hayatta kalmak için kurulan korkunç bir düzenek bu resmen. Ahlaki sınırlar falan kalmıyor ortada, bulanıklaşıyor her şey, sarsıcı bir durum.
Gerçekten sarsıcı. İnsan düşünüyor, yani bu kadar dibe vurunca doğru yanlış kalıyor mu? Ya da kalmalı mı?
Zor sorular. Peki, şimdi bu kasvetli odadan çıkıp bambaşka bir yere, bir barikada gidelim. Paris sokakları, devrim ateşi yanıyor.
Evet, 1832 Haziran ayaklanması. Barikatlar kurulmuş, her yer barut kokuyor. Orada da bambaşka bir gerilim var. Enjolras gibi idealist liderler var, devrime inanmış gençler. Sonra Grantaire gibiler var. Hani başta biraz umursamaz takılan ama iş ciddiye binince o da orada.
Ve tabii aralarına sızmış bir tehlike, bir casus, polis şefi Javert.
Javert'in yakalanma anı da çok çarpıcı değil mi? Kimliği bir anda ortaya çıkıyor.
Evet, küçük Gavroş sayesinde. O fırlama sokak çocuğu tanıyor onu. Casus diye bağırıyor ve anında yakalanıyor Javert.
Enjolras sorguluyor onu. Kimsin sen diye soruyor. Javert'in cevabı net, dimdik. Polis müfettişi Javert.
Hiç korku yok, taviz yok. Onu bir direğe bağlıyorlar. Enjolras'ın orada söylediği şey de ilginç. Barikat düşmeden 2 dakika önce kurşuna dizileceksin diyor ve ekliyor, biz katil değiliz, yargıcız.
Evet, bu önemli bir ayrım onlar için. Kendilerini cellat olarak görmüyorlar. Yeni bir düzenin, yeni bir adaletin temsilcisi gibi görüyorlar sanki.
Ama Javert de altta kalmıyor, meydan okuyor resmen. Neden daha önce yapmıyorsunuz, bıçakla bitirin işimi hemen diyor.
Bu sadece iki düşman arasındaki bir diyalog değil aslında. İki farklı dünya görüşünün, iki farklı adalet anlayışının çarpışması gibi. Javert için kanun, düzen, her şeyin üstünde, devrimciler içinse idealleri.
Bu sırada Gavroş'un o acımasız neşesi. Javert yakalanınca sıçanın yakaladığı kedi diye gülmesi. Çocukluğun o saf ama bazen acımasız yüzüyle devrimin sert gerçekliği iç içe geçiyor.
Çok trajik bir an aslında.
Tam bu noktada kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum izninle. Eğer bu tür derinlemesine incelemeler, edebiyatın ve tarihin unutulmaz anlarına yaptığımız bu yolculuklar hoşuna gidiyorsa, Mini Podcast Türkçe adlı kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve özellikle yorumlarını bizimle paylaşmayı unutma lütfen. Senin merakın, senin yorumların bizim en büyük motivasyonumuz, yeni konulara dalmamızı sağlıyor.
Kesinlikle yorumlar çok değerli.
Ve Marius, onu unutmayalım. Bütün bu kaosun ortasında bir de Marius var. Aşk acısıyla perişan olmuş, belki de ölümü arayarak gelmiş o barikata.
Evet, Marius'un durumu da ayrı bir trajedi. Kişisel acısıyla yanıp tutuşurken kendini birden toplumsal bir isyanın, ölüm kalım savaşının ortasında buluyor. Kader onu oraya sürüklüyor sanki.
Onun için bu barikat ne ifade ediyor acaba? Bir kaçış mı yoksa bambaşka bir şey mi?
Belki bir tür arınma ya da tam tersi bir son.
Belki de her ikisi birden. Ölümü ararken kendini aslında hayatın, mücadelenin tam da merkezinde buluyor. Bu da Hugo'nun dehası işte. Kişisel dramlarla büyük toplumsal olayları böyle ustaca iç içe geçirebiliyor.
İşte böyle, sefaletin o karanlık boğucu odalarındaki aldatmacadan, Paris barikatlarındaki o ateş hattına uzandık senle. İnsan ruhunun nerelere savrulabileceğini gördük. Çaresizlik vardı, manipülasyon vardı, isyan, idealler, ihanet ve beklenmedik anlarda parlayan bir cesaret. Hepsi bir aradaydı.
Bu sahneler bize şunu gösteriyor galiba. En zor, en insanlık dışı koşullarda bile insan dediğimiz varlık o karmaşıklığını koruyor. Hani o hep bahsedilen iyi ile kötü, kahramanlık ile alçaklık arasındaki çizgi ne kadar da ince, ne kadar da kaygan, değil mi? Kolayca geçilebiliyor bir taraftan diğerine.
Peki sence o nihai an geldiğinde hayatta kalma içgüdüsü her şeyi ama her şeyi meşru kılar mı? Yoksa en karanlık, en dip noktada bile vazgeçilmemesi gereken, tutunulması gereken sarsılmaz bir ahlaki pusula var mıdır? İşte bu soruyla seni biraz baş başa bırakalım istedik. Üzerine düşünmeye değer.